Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili programı hazırlayan saygı duruşunda
Kastamonu'da Türk Anneler Derneği Kastamonu Şubesi tarafından başlatılan Yaşlı Bireyler için Sağlıklı Yaşam Önderliği, Özel Bireyler için Anne Eli Uzatıyoruz projesi çerçevesinde yaşlılarla özel bireylerin annelerine eğitimler verildi. İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün desteğiyle Türk Anneler Derneği Kastamonu Şubesi, Kastamonu İl Sağlık Müdürlüğü ve Türkiye Beyaz Ay Derneği ortaklığında geçen yıl Ekim ayında hayata geçirilen proje sona erdi. sekiz ay süren proje çerçevesinde özel bireylerin anneleriyle yaşlılara yönelik seksenden fazla etkinlik düzenlendi. bin dokuz yüz elli özel birey annesiyle yaşlıya ulaşan proje çerçevesinde sağlıktan kişisel gelişime kadar pek çok konuda eğitimler verildi. Özel bireylere yönelik de eğitici aktiviteler gerçekleştirildi. Projenin kapanış toplantısı Yolkanak Gençlik ve İzcilik Doğa Kampı'nda gerçekleştirildi. Törene Kastamonu Milletvekili Halil Uluoy, Gençlik ve Spor İl Müdürü Sami Kuşçu, Baro Başkanı Avukat Özgür Demir, İl Milli Eğitim Müdürü Hasan Gümüş, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Harun Köksalan, S T K temsilcileriyle özel bireyler ve anneleri, yaşlı vatandaşlar katıldı. Programda konuşan Türk Anneler Derneği Kastamonu Şube Başkanı Ayten Kızıltan, projeyle evden çıkamayan yaşlı bireylerin dışarıya çıkarak sosyal hayata katılmalarını, daha aktif bir hayat sürmelerini sağladıklarını söyleyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Bu proje sadece bir faaliyetler bütünü değil, aynı zamanda gönülden, gönülden verilen emeklerin, karşılıksız desteklerin ve büyük bir dayanışmanın ürünüdür. Projenin her aşamasında görev alan herkes maddi ve manevi gücünü ortaya koyarak özveriyle, fedakarlıkla ve gönüllülük ruhuyla çalıştı. Kurumlar arası işbirliğiyle el ele verildi. Kimi zaman mesai kavramı gözetmeden, kimi zaman imkanları zorlayarak daima yürekten bir inançla bu yola devam edildi. Proje bir topluluğun birlikte başardığında neler ortaya koyabileceğinin en güzel örneklerinden biri oldu.
Projenin hayata geçirilmesinde ve uygulanmasında emeği geçenleri tebrik eden AK Parti Kastamonu Milletvekili Serap Ekmekçi ise şunları söyledi.
Türk Anneler Derneği Kastamonu Şubemizi Yaşlı Bireyler için Sağlıklı Yaşam Önderliği ve Özel Bireyler için Anne Eli Uzatıyoruz projesi hazırladıkları ve başarıyla uyguladıkları için kutluyorum.
İçişleri Bakanlığımız başta olmak üzere projeye destek veren kurum ve kuruluşlara da teşekkür ediyorum. Derneğimizin tüm üyeleriyle projeye destek verdiklerine, ilçelerimizi de kapsayan saha çalışmalarına başarıyla imza attıklarına şahidim. Aile yılını yaşadığımız, devletimizin aile kurumunu güçlendirmek ve geleceğe sağlıkla taşımak için gayret gösterdiği, hatta seferberlik içinde olduğu dönemde ilimizde gerçekleşen bu proje, Kastamonu kadınlarının öngörüsü, gönüllü bilinci ve memleket sevdasının da nişanesidir.
Vali Yardımcısı Çetin Kılınç da yaşlı bireyleri sosyal yaşama kazandırmanın önemine vurgu yaparak, bu yüzden burada yapılan faaliyetleri önemsiyorum. Ülkemizde son yıllarda özellikle yaşlı ve özel bireylerin toplumsal yaşantının içerisine katabilmek adına çok önemli gelişmeler ve çalışmalar yapılıyor şeklinde konuştu.
Bana göre yaş almış bireylerini ve özel bireylerini toplumsal hayatın, sosyal ve ekonomik hayatın içerisine katamamış toplum bana göre aksaktır, topaldır. Bu sebeple bu tip faaliyetleri önemsiyorum. Türkiye'de de son yıllarda özellikle bireylerin, özel bireylerin ve yaş almış bireylerin toplumsal yaşamın içerisine katılması anlamında çok önemli gelişmeler olduğunu memnuniyetle müşahede ediyorum. Bu vehiçle e, bu organizasyonda, bu projede emeği geçen herkesi e, takdir ediyorum.
Konuşmaların ardından özel bireylere ödüller verildi. Etkinlikte pasta kesen özel bireylerle anneleri ve yaşlı bireyler müzik eşliğinde eğlenerek keyifli vakit geçirmenin imkanını buldu.
Pasta kesimi olacak. İçin Anne Eli Uzatıyoruz adlı projemizin sürecini ve etkisini sizlere daha için Sağlıklı Yaşam Önderliği, özel